Selam millet, Papers, Please'in yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bir önceki bölümde ezikler tarafından bazı ee, artık tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Eziklerin tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama birazcık olsun ne olduklarını biliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. onuncu gün. Koleçya'da temizlik. Tamam, en son buradaydık. Sıkıntı yok. Müzik çok güzel. Koleçya'da temizlik, kendisini saldırıyor. Kayıpların suçlusu hatalı kanıtlar. Tamam, yine bir problemler var yani, her zaman biliyorsunuz yani Arstotzka'da her zaman bir problem olur. Evet, iki Aralık. iki Aralık güzel. Yeni iş dönemi. Pekala, yeni bir... Aa, bir dakika. Bunu tabda yapabiliyor mu? Yapabiliyor, tamam. Bu da kilitli. Oo, kısa yol tuşları da geldi arkadaşlar. Şu an çok iyiyiz. Doğu Grestin'de bir yetkili bugün sizi teftiş edecek. En iyi... Aa, geliyor. Adam geliyor, geliyor. Bir dakika. Aa, şey, çana tıklamıyorum. Tamam, iyiyim, sıkıntı yok. Müfettiş geliyor. Heyecan. Oğlum bu eziklerin belgesini görmesin. O siktir müfettiş. Evet. Buranın müfettişi sensin demek. Evet benim. Hoş geldiniz. Yani benim sorumluluğum altındasın. Tamam, sıkıntı yok. beş ceza aldınız. Peki belki de buraya bel bağlanarak bir hataydı. Bu seni motive eder. Bunu duvarına as. on gün içinde döneceğim ben. Bu ne? Kabul... E, itibar plaketi verdin. Arstotzka yaşasın Arstotzka. on gün içinde döneceğim ben. beş ceza aldınız. Aa, ben beş ceza almadım. dört ihtar aldım diye hatırlıyorum. Hiç ceza almadım ben bu oyunda. Güle güle. Seni çok seviyorum. Bunu duvarınıza asın dedi. Duvar burasıydı. Tamam. Nereye asalım arkadaşlar? Şuraya asalım mı şöyle? Şöyle ya da şuraya asalım. Bu da çok dikkat dağıtır ya. Ama böyle daha güzel mi oldu? Bir çağıralım bakalım. Bir dakika, yeni yürürlülük ne bu arada? Doğu Grestin'den bir yetkili bugün teftiş gelecek. En iyi şekilde hazırlanın. Tamam. Standart prosedürler devam ediyor. Prosedür. Yalnızca ziyaret. Ne kadar... Ya öf. Abla yemin ediyorum kusacağım şimdi ya. Şimdi kusacağım bak. Yani. Geri zekalı mısın ya? Pasaportumu çaldılar. Abi ne meşhur bir ülkeymiş burası ya. Tamam, bunu açabiliyoruz ya, çok güzel. Al. Oğlum sana yanlış şey verdim. Bak arkada ödülüm var, ödülüm. Hiç pası şey ödülümü çaldırıyor mu? Çaldırmıyorum çünkü dikkatliyim. Beyefendi hoş geldiniz. Sıfat güzel. Pekala. Abi siz şaka mısınız sabah sabah, tövbe yarabbim ya. Bir dakika, yanlış oldu. Şimdi pasaportum burada der. O nasıl uyuşuyor? Ha bir dakika, pardon, çok özür dilerim. Konuşma kaydı da yok. Sizde bir şey eksik ama şu an. Buydu galiba. Allah Allah. Nasıl uyuşuyor oğlum?
Abi bunu ilk defa görüyorum. Siz bir tek pasaportunuz var. Giriş belgeniz yok ki. Bak bak hediye aldım. Tamam şöyle dursun ya milletin kafasına ya da şuraya dursun. Beyefendi. Allah Allah. Siz nerelisiniz? Parazina, Astroska. Ha, pardon pardon. Çok özür dilerim ya. Çok özür dilerim. Beyefendi, Astroska giriş kartınız yok. Hiç yoktu ki. Gözaltına alamıyoruz mu ya? Bu nasıl bir cevap? Beyefendi hiç yoktuysa o zaman siz hiçbir zaman Astroskalı olmadınız. Sıradaki. Şu sıradakini çağırmayı da yapabilsek var ya. C T R L mi? Değil. Hanımefendi hoş geldiniz. Abi ezekler gelmesin ya. Pasaportunuz yok. Abi siz niye böyle yapıyorsunuz ya? Bugün niye böyle? Bugün niye herkes bir yani fire veriyor? Pasaportumu Allah aşkına yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Ya bir ülkede bu kadar pasaport çalınmaz ya. Hayır gitmiyorum mu? Şimdi bir dakika, bu bir bayan. İlk önce bayanlara ee, ne denir? Naif olacağız, kibar olacağız değil mi? Şimdi ben bu, mesela bu hanımefendiyi ben asla şey yapmam. Senin ananı avradını. Gerizekalı mısın lan sen ha? Dalar bana dokunamazsınız, iyi edersiniz. Vahşi kaplan gibi dağıtırım burayı. <laughs> Karı deli çıktı amına. Git lan! O siktir, silahla vurdu. Oğlum o kadar gerek yoktu ya. Oha, bayıltıp çıkardılar. Abi kadına şiddete hayır da bu kadın hak etti abi, kusura bakma. Yani neydi o, bir tane kadın vardı ya milyar milyarlı. <laughs> Siz bir kere daha geldiniz, hatta kadın görünümlü erkektiniz. İyi, bu sefer cinsiyetiniz normal. Pekala, altı ay kalacaksınız. Ee, ne için geldiniz? İş arayacağım. Bir dakika, tamam, çalışma izni de var. Hemen bir kontrol ediyorum isimleri. Bu ara bugün abi isimden ya. Bu isimler uyuşmuyor. Benim iki ismim var. Parmak izi alalım. Bu sefer o gaflete düşmeyeceğim. Hanımefendi parmak izi verir misiniz? Bu sefer parmak izi tamam uyuş. Bir dakika. İkinci isim. Tamam. Tamam. Bu sefer uyuşuyor. İşte yapmamız gereken şey bu. Bu arada parmak izleri uyuşuyor mu? Tamam, uyuşuyor. Hanımefendi gitgide temizsiniz ama bilmiyorum. Biraz daha araştıracağım. Michael Arons. Aa, bir dakika. Bir dakika. Ben bir mallık yapmak istemiyorum. Ha tamam, tersten yazılma muhabbeti ya. Kafam gitti. Hanımefendi çok beklettim. Kusura bakmayın. Yani balıkçılık için geldiniz. Tipiniz uyuşuyor. Tarihlere bakacağım.
Tamam bu. Tamam. Bu uyuşuyor mu? Tamam. Hepsi uyuşuyor. Güzel. Şu tab tuşuyla eee, damga şeyini çıkartmak çok iyi oldu. Hanımefendi hoş geldin. Sıradaki gelsin. Lütfen ceza verme. Tamam, vermedi. Oğlum ödül aldık lan, ödül aldık. Şaka gibi. Kabul Bakanlığı, itibar plaketi, yetkinlik, duvara asın. <laughs> Abi onu niye söylüyorsun? Diplomatik bir mesele için geldim. Hanımefendi. Bu muhabbet hala devam ediyor mu ya? Ayrıca siz imporlusunuz. Abi öf. Ama imporlu Koleçyalılar diplomatik yetki için geliyordu. Bir dakika, bunu nasıl kontrol edebiliriz? Ama bir dakika. Tamam bu uyuşuyor da şu uyuşmuyor. Bak impor uyuşmuyor. Koleçyalılar sadece ya. Temel kitap şeyler nerede ya? Ona nasıl bakacağız bir dakika. Temel kurallar. Diplomatlar yetkili olmalı. Silah ya da kaçak eşya yasak. Ama sadece Koleçyalılar hanımefendi, ki sizde hiç diplomat tipi yok. <laughs> Daha çok ayyaş tipi var. Obristan. Antegria. Allah Allah. Oğlum şu an var ya, çok affedersiniz de bölge. Abi bu var ya inanılmaz bir şey ya. Kadındaki diplomatik yetki kartı Obristan. Antegria, Antegria da yok. Ben bunu nasıl düzenlerim? Bir dakika, kafam karıştı ya. Bir dakika. Abi Allah aşkına nasıl uyuşabiliyor? Burası başka bir bölge, burası başka bir bölge. Ben mi ya? Uluslar Uluslar Konseyi üyeleri için koşulsuz giriş kartlarını e- kartları esnasında gösterilmelidir. Obristan, Antegria. Ben şu an ben mi yanlış yapıyorum bilmiyorum da hanımefendi, what the fuck diyorum size ya. Siz impor gösteriyorsunuz. Bir uyuşmazlığı bulmam gerekiyor ya. Aa çok takıldık. Bir dakika, niye böyle oldu? Ben seni alamam. Kusura bakmayın da Enkonyo. Impor Enkonyo. Önce buraya bakacağım. Bir dakika. Tamam, böyle bir yer var. Ama diplomatik yetki kartı Impor Abrestan Antegria. Belgenin son geçerlilik tarihi yoktur. Bir dakika ya, tam standart prosedürleri yapacağım hanımefendi. Çok beklettim, kusura bakmayın ama siz siz yalansınız ya.
Tipe bak. Abi bunu alırsam beni var ya döverler ya. Allah Allah, çok zaman kaybettim ya. Temel kurallar. Silah ya da kaçakçılık, çalışma yerlerinin yaradığı. Yabancıya giriş izni ihtiyacı vardır. Diplomatik yetkili olmalı. Tamam ya geç, Allah kahretsin. Ben anlayamadım bunu, kusura bakmayın da. Geç. Bak şimdi bana nasıl bir ceza geliyor. Hiçbir şey anlamadım buradan. Ben biliyorum vereceğin cezayı, biliyorum da. Biliyorum biliyorum. Aha ezik geldi. Bir dakika. Prosedür ihlal edildi. Arstotzka'ya diplomatik erişim yok. Bunu biliyorum, dile getiremedim. Abi sen ne dedin ya, hiç dinlemedim. Ajanlarımız hazır. Yarın başlıyorlar. Onları geçir. Bak geçirdim şu an. Bak elime bak. Geçirdim şu an. Gerizekalı emir veriyor bir de. Lan zaten ceza yedim, sinirliyim. Bu ne ya? Ne vermiş gene bu? Allah aşkına bunu buna mı takıyorduk? Öyle bir şey yapıyorduk. Bir dakika. Eziklendin. Abi takamıyorum. Şuna mı takıyorduk lan? Ha şöyle bir şey mi? Şöyle bir şey mi? Ne bu abi? Stephen Step Stephen ve Grazer. Bu iki elemanı geçirmemizi söylüyor. İsimler böyle çıktı, tamam. Geçireceğim ama ya ben niye ceza yedim ya? Orada yanlış yaptım arkadaşlar. Hoş geldiniz. Stephen mısınız? Koleçyalı Clark. Clark Ronan. Hemen bir kontrol edeceğim. Uyuşmuyor. Ya daha yani Koleçyalısın bir de, tam bomba patlatma. Benim iki ismim var. Pekala. Standart prosedür. Ha, bir dakika. Tamam, uyuşmazlık gideriz. Bir parmak izlerinize bakacağım. Tamam. Ee, erkek. Yurko City böyle bir yer var. Koleçya'da mı? Koleçya'daydı. Aynen. Tamam. Şu tarih uyuşuyor mu? Tamam. Bunlar uyuşuyor mu? Tamam. Ben yalnız yarın ezeklerin getirdiği adamları almayacağım. Onu söyleyeyim. Hoş geldiniz. Mi? Senin şeyini okudum mu ben? Bir iki gün duracağım. Bu isimler uyuşmuyor. Heh, tamam. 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 Ya ödül aldığım gün aynı gün ceza aldım. Çok moralim bozuk ya. Bakayım ödülüme. Kabul Bakanlığı itibar. Tamam, bugün son gündü. Yani bugün siz son kişiydiniz. Öf, bu nasıl bir tip Allah aşkına ya. Cinsellik yine açık. Hadi bakalım. Parmak izi ver lan.
İşte. İşte parmak izim. Bilinen başka ikinci bir resim yok. Hadi uyuşmasın be. Of çok güzel. Askerler hazır mıyız? Sen neden bahsediyorsun? Tam olarak bundan. Dım dım. Yürü git. Lan şeyi çalma. <laughs> Şeyi çalacak sandım adam. Yarın gene gel. onuncu günde bitti arkadaşlar. Tab tuşunu da kullanabiliyoruz artık. Çok güzel. Bir de şu artık e, anonsörü kısa bir tuşla yapabilsem. Antalya'da casus deşifre oldu. Muhabir firarda. Etkili değil. Yalnızca birkaç eşya çalınmış. Abi sıkıntı yok o zaman. Benlik bir durum yok. Ben sadece diplomatik yetki kartı olmayan bir Astroskalı'yı Astroskalı Antegrialı'yı aldım. Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Pekala. Eziklendim. Şimdi. C B of... Oh! Ha askermiş. Ofislerine düzenlenen bir baskında mühürlerin çalındığından şüpheleniliyor. Önemli evraklarda sorun yok. Fakat alınan istihbarata göre suçlular çoktan resmi Astroska belgelerini basmaya başlamışlar bile. Hmm, bugün mühürleri kontrol edeceğiz anladığım kadarıyla. Şu isimlere bir daha bakacağım. Stephen Grazer, Grazer, Grazer. Anladım hocam. Peki gel. Kusura bakma da ajanları almayacağım. Eğer kimlikleri uyuşmuyorsa almayacağım. Hanımefendi hoş geldiniz. İsminiz? İsmi yok lan. Ha, varmış. Angelia Dorosovska. doksan gün duracağım. üç ay doğru. Başka ne için geldiniz? Ziyaret. Okey. Hanımefendi. Hanımefendi uyuşmuyor. Uyuşmuyor. İnşallah. Para lazım. Tamam. Tamam. Arkadaşlar bu arada ee, ne diyecektim? Ne diyecektim ki nemin? Tamam uyuşuyorsunuz ya, hoş geldiniz. Bir dakika. Bölge kontrolü. What the fuck diyorum sana sadece. Böyle bir yer yok ya. Varmış. Arkadaşlar bu Papers, Please Papers, Please'in ekran görüntüsünün kalitesiyle alakalı. Allah seni belanı versin ya. Proses ihlal, sahte giriş izni. Aa amcam geldi. Merhaba kardeş. Tamamdır, bugün geçiyorum. İnşallah bugün seni geçiriyoruz ya. İnşallah. Hiç bakmadan hayır mı desem? Seni bugün inşallah geçiriyorum kardeşim. Georgie. Georgie. Bir Georgie daha tanıyorum ama neyse. Veri uyuşuyor. Allah Allah. Şaşırdım. Senin verilerin uyuşmaması gerekiyor. Bir dakika. Siz nerelisiniz? Obristan Skal. Abi seni alamam, sen uyuşmaman gerekiyor. Tatlı bebeğim. Obristan. Obristan Skal. Allah Allah. What the fuck. Bir dakika. Burada ne diyordu? Yeni bölge kurallarında. Temel kurallar. Silahlar ya çalışma yabancı hazır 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 hazır. Bir dakika ya. Bir dakika arkadaşlar. Önemli evraklarda sorun yok fakat mühürlerden çalındığı şüpheleniyor. Devamı.
Geçerlilik belgenin geçersiz birer mühür bulunduğundan emin olun. Bulunan ya da geçen... Yaşasın Arstotzka. Gerekli belgelerin geçerli birer mühür bulundurduğundan emin olun. Ha tamam, sadece mühür olup olmadığını kontrol edeceğim. Tamam. Abi sen temizsin ama ben seni alamam. Gözaltı şakası yapayım mı? Dın dın. <laughs> Şaka. Hiç de korkmuyor. Bir dakika. Abi seni alacağım mı ya? Ben seni alıyor muydum? Abi alamam. Böyle çok iyiydik. Aramızda böyle bir iletişim oluşmuştu. Bir bağ oluşmuştu. Abi Georgie'yi alıyoruz. Şaka gibi. Georgie'yi bile alıyoruz ama seni alamıyoruz. <laughs> Georgie bile geldi ama sen gelmedin. Öyle bir... Arstotzka buyur al. Aa ne verdi lan? What the fuck? Ne bu? Arstotzka dinarı. Aa sesi çıkıyor. Georgie be reis be hoş geldin. Arstotzka bir adam kazandı her anlamda. Hanımefendi hoş geldiniz. Casus musunuz? İsim isim Konane. Arkadaşlarımı ziyaret edeceğim. on dört gün. Tamam uyuşuyor. Erkek misiniz? Ya bunu bana yaptırma oyun. Evet. Abi ben tarama cihazını kullanmak istemiyorum ya. Elimle kontrol etsem. Hanımefendi arkadaki kabine girer misiniz? Ben size girmeden. Dım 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 dım. Tamam erkek diyor. Bakacağız. Değilsen direkt gözaltına alacağım. Erkek. Peki. Yemin ediyorum ülke şeye döndü ya. Halı sahaya döndü ya. Top dolu. Şimdi. Erkeksin ama neden? Neden erkeksin bu tip? Abi saygı duyuyorum abi. Sonuçta senin seçimin. Ben hümanist bir insanım. O yüzden bir şey demiyorum ama lütfen ya. Yapma bunu bana yapma Manko. İsminle uyuşmuyor. Uyuşuyormuş. Pekala ya. Pekala sıkıntı yok. Arstotzka kazanmaya <laughs> devam ediyor. Problem çıkarma. Lütfen, lütfen. Aynı gün ikinci... Aa sen yine geldin. Sen yine. Sen yine geldin. Günaydın. Üç kişi gözaltına aldın. Yetersiz mi? Sayı biraz yetersiz mi? İkram... Hayır. Hayır hayır kabul edemem. Ama çok... Bak bu rüşvete giriyor mu? Bir dakika. Bu rüşvete giriyor mu? Daha çok insanı gözaltına alan daha çok... Abi ben bunu kabul edemem ya. Ben memur Arstotzkalı şerefli neyse. <laughs> Allah'ım ya. Beyefendi hoş geldiniz. Casus muyuz? Bakıyoruz. İsmi ne bunun? Yok bu da casus değil. Hala casuslar gelmedi ya. Bir şey diyeceğim. Ben bu eziklerin adamlarını almazsam bana bir suikast düzenlerler mi ya? Hani bu bomba eğer burada patlamaz ve burada patlarsa ben ölürüm. Beyefendi bu arada sizi kontrol edeceğim.
Tamam. Bir dakika. Tamam. Tamam. Abi sen nasıl kızsın ya? Sen bonus kafalı bir erkeksin ya. Tamam. İsimler. Bölgeye bakmadım bu arada. Antegre bu, burası var. Tamam. Beyefendi hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun. Lütfen sorun çıkarmayın. Lütfen. Tebligat. No no no. Tamam. Çok güzel. Bugünü de güzel atlatacağız. Evraklar lütfen. Saravak Mikhail. Aktarma. Ee, beyefendi bir şeyiniz eksik ama ne? Birleşik Federasyonlusunuz. Aktarma için geldiniz. Peki. Çok affedersiniz beyefendi. Sizi bekletiyorum ama. What the fuck? O da ne? Şimdi gözaltına alma seçeneği gelmedi. O da ne de ya? Öf siktir yani gider misiniz? Sıradaki. Abi bir olay olacak şu an hissettim. Hanımefendi. beş yüz altıncı gelişiniz. Kovasis Alessandra. Ne için geldiniz? Aktarma. Ne kadar süreyle? Yalnız iki hafta. <laughs> Tipe bak ya Allah'ım. Peki. Peki. Pekilendin. Tamam, veri uyuşuyor. Kızsınız. Cinsiyet erkek. Şey kız pardon. Bu arada Skal Obristan'da var. Şimdi şu ezeklerin verdiği kağıt. Bir dakika. Parayı sana verebiliyor mu? Niye vereyim ki ayrıca? Allah aşkına tuttur işte ya. Yani bunu yapabilirsin. Öf diyorum sana öf. İsimleri tutturamıyorum. Tamam. Bu isim. Tam seninle alakası yokmuş ya, geç. Sen zaten temizsin. Sorun çıkarmayın. Astroska sorun çıkaranları sevmez. Ya iyice ceza yiyeceğim ama prosedür ihlal, sahte giriş izni. Abi şimdi ben bunu ihlale aldım ya. Şunu söyleyemiyor mu ya? Bunu burada alsınlar. Yalnız çöp gibi oldu buralar ya. Bir dakika. Siz ne için geldiniz hanımefendi? Ziyarete geldim doksan küreyle. doksan süreyle pardon. <laughs> Küre ne? Tamam ihlal. Para parayı verebiliyoruz mu? Hayır. Pekala. Dur dur kafam iyice dağıldı ya. Bir dakika. Bugünün sonunda kapatacağım abi. İyice yani dikkatim dağıldı. Siz şey misiniz? Sebastian. Sebastian. Hanımefendi çok sıkıntı ya. Yemin ediyorum erkeksin sen. Ama erkek tipi var. Tamam. Tamam, siz ne için gelmiştiniz? Ya ortalık karıştı yemin ediyorum. Şuraları süpürmeye bir hizmetçi bulmam lazım. Geçmişi ziyaret ne kadar süre? doksan süreyle. Pekala. Antegria Crest Gross var böyle bir yer. İsimler uyuşuyor. Kabul Bakanlığı mühürleriniz var. Sizi de alıyorum. Eğer bunda da hata yaptıysam. Abi yemin ediyorum ödülden sonra iyice kafayı yedim ya. Çok bozdum çok. Çünkü adam geldi beş ceza dedi. Niye beş ceza dedi ki? Neyse sıkıntı yok. Hadi kapatacağım bugünü. Hadi hadi. Abi gene mi sen ya?
Evet ezik. Oku ve bana geri mi ver? Hemen oku. Mesajı geri ilet. İlk ajan reddedildi. İkincisi üç gün içinde gelecek. Aynı hatayı bir daha yapma. Aynı hatayı bir daha yapma. Bak yapmayacağım bak. Ben devletimi satmam. Ya bunu ya asker. Abi uyuma adam. Neyse. Evet arkadaşlar. Kaçıncı gün? on birinci günü bitirdik. Ezik hediyesi bin lira. Hayır hayır kabul edemem. Kabul etmiyorum. Bir dakika. Ezik hediyesi bin lira mı? Abi kabul etsem mi ya? Bu ne abi? Abi bin lira da abi rüşvete direkt giriyor bu. Hayır abi kabul edemem. İnşallah öldürmezler ya. Evet arkadaşlar. Hastalık tarihi, resimler ve kelimeler. Çoğunlukla kelimeler. Arkadaşlar Papers, Please'in bu bölümünü bitiriyorum. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Aşağıda yorumlarda spoiler vermeden video hakkında, olay hakkında, konu hakkında, oyun hakkında istediğimiz kadar konuşabiliriz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.